Gözler artık Adli Tıp Kurumu'ndan gelecek raporda. Konuyu uzmanıyla konuşacağız. Adli Tıp uzmanı Profesör Doktor Nevzat Alkan bizimle birlikte, yayınımıza hoş geldiniz.
İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Tabii akla gelen ilk sorulardan biri, Narin bir nehirde, dere yatağında bulundu. Bedeni sabunlaşmaya, çürümeye başlamıştı, hatta kurtlanmıştı. Şimdi bu durum delillerin e, kaybolmasına mı sebep olur, yoksa tam aksine bir çuvalın içerisinde muhafaza olması, delillerin hala orada kaldığı, delillerin korunduğu anlamına mı geliyor?
Sabunlaşma olması cesedin çürümesinin durmasını ifade eder ve deliller muhafaza olur. Zaten çuvalın içinde olması da bir avantaj. Öyle olunca deliller daha rahat ele geçer. Bu konuda en önemli örnek Türkiye'de Turgut Özal'ın mezarının açılmasıdır. O da on sekiz sene sonra mezardan çıkartıldığında sabunlaşmıştı ve cenazesi ilk günkü gibi vücut bütünlüğünü koruyordu.
Peki tabii cesetten e, kurtların olduğu, kurtlaşmaların olduğu ortaya çıktı. Bu e, kurtlardan da örnek alındığı ifade edildi geçtiğimiz bağlantılarda. Bu e, buradan nasıl bir yol izleniyor? Kurtlardan alınan örneklerden nasıl bir yol izleniyor?
Şimdi ona adli entomoloji deniyor ve kurtların yaşına göre, yani onun da bir bilimi var. Değerlendirmede bulunuluyor ölüm zamanı hakkında ama suyun içinde hani kurt açıkçası beklemeyiz.
Evet.
Demek ki bir kısmı dışarıda mıydı ki? Çünkü eğer açık alanda olsaydı larvalar, kurtlar, kelebekler vesaire beklerdik. Suyun içinde açıkçası sabunlaştığı için belki oldu diyelim ya da bir kısmı yüzeyde olabilir.
Hı hı.
Onunla ilgili olabilir. on dokuz gün sıcak hava zaten kırk derece. Su o kadar sıcak değildir. yirmi dört yirmi beş derecedir. O nedenle kurt kısmına ben şu an temkinli yaklaşıyorum ama öyle bir bilim var. Adli entomoloji deniyor ona.
Evet ya, bir kısmı aslında açıkta kalmamış da olabilir. Çünkü üzerine taşlar konulmuştu, üzeri ağaçla kapatılmıştı. Ee, iyice oraya doğal bir e, görüntü verilmişti. Sanki orada bir e, cisim, bir beden yokmuş gibi, Narin orada değilmişçesine bir süs verilmişti aslında oraya. E, bu durumda aslında cesedin daha öncesinde Narin'in bedeninin başka bir noktada saklandığını düşünebilir miyiz?
Onu düşünemeyiz ama başka bir noktada öldürülüp çuvalın içine konup bölgeye getirildiğini, sonra suyun yüzeyine çıkmasın diye üstüne taş konduğunu ve o bölgede bulunamasın diye saklandığını. Çünkü toprağa gömülseydi rahatlıkla bulunurdu yeni kazı yapılmış alan. Dronlar gezdi çünkü bölgede.
Evet.
Ya da bir yere atılsaydı çürüyeceği için kokular yayılırdı mısır tarlasında vesaire. O da hemen bulunurdu. Çünkü bölgede çok sayıda ceset arayan köpek vardı. En e, bulunamayacak yer suydu. Bunu düşünmüşler.
Yüzeye çıkmasın diye üste taş koymuşlar. Bir de kimse ulaşamasın diye ağacın dibine koymuşlar ki o bölge yürünerek gezilen bir yer değil. Diğer kısımlar açık yürünüyor. O bölge ağacın gövdesini oluşturduğu için oraya ulaşmak da mümkün değil.
Peki e, otopsi süreci nasıl işleyecek? Şimdi e, bedenden, Narin'in bedeninden yetmiş örnek alındığını biliyoruz. yetmiş örnekte nelere bakılıyor, nerelerden alındı bu örnekler? Otopside nasıl bir yol izleniyor sonuç için?
Otopsi işlemi dün yapıldı. Önce ölü muayenesi yapıldı. Sonrasında otopsi işlemi yapıldı. Şu an otopsi materyalinden ele geçen deliller inceleniyor. Bunlar histopatolojik inceleme olur. Yani akciğer, karaciğer, beyin gibi dokular mikroskopta incelenir. Zehir incelemeleri olur, toksikolojik incelemeler. Herhangi bir maddeyle bayılttılar mı, o şekilde öldürdüler mi diye. Artı tespit ettilerse eğer yabancı bir kalıntı, kıl ya da sperm gibi, çünkü cinsel istismar da olabileceği için bu tür şüpheli yerlerden örnek alınmıştır. Onlarla ilgili D N A incelemesi yapılır ve biyolojik analizler yapılır. Onları aslında Diyarbakır'da yapabilirdi ama demek ki daha saatli olsun diye İstanbul tercih edildi.
Evet, peki ön otopsi raporu çıktı sizin de bildiğiniz gibi. Bu raporda Narin'in bacağında kırık olduğu, boynunda lezyonlar olduğu ortaya konuldu ön raporun sonuçlarına göre. Bu sonuçlara göre cinayetin işlenmesiyle ilgili elimizde nasıl ipuçları var, neler söylersiniz?
Sizin ön otopsi raporu dediğiniz aslında bir otopsi raporu değil.
Hı hı.
Çünkü Narin'in gömülebilmesi için defin ruhsatı düzenlendi ve otopsi raporu başlığı var ama anladığım kadarıyla tetkikle karar verilecek. Bu sizin aktardıklarınız anladığım kadarıyla basın yayın organlarına sızan bilgiler. Öyle olunca hepsi ne kadar sağlıklı tam bilemiyorum çünkü vali dün bir açıklama yaptı.
Evet.
Çuvalın içine ceset olarak konmuştu diye. O sizin tarif ettiğiniz lezyonlarda yok. Yani öyle olabilmesi için hani kalp bölgesinde bir bıçak yarası ya da boğazında kesik ya da bir ateş silah yarası bekleriz. Ağzını burnunu kapatsalar, boğazını iple sıkıştırsalar, elle boğsalar o zaman otopsinin yapılması beklenir. Ama savcı henüz otopsi, pardon, vali henüz otopsi yapılmadan o yorumu yaptığı için belki başka bulgular da olabilir.
Hı hı. Evet. Peki adli tıp e, raporundan bö, raporun çıkması, neticenin çıkması ne kadar sürer böyle bir vaka için soruyorum. Ve siz nasıl bir sonuç bekliyorsunuz rapordan?
Şimdi normalde otopsi raporunun çıkması en erken üç hafta, en geç de işte iki ay ile sekiz ay arasında çıkar ama şimdi Cumhurbaşkanı da olayı yakından takip ediyorum dediğine göre adli tıp bütün işleri bir kenara koyup bu olaya yöneldiğine göre herhalde ya Cuma'ya ya Pazartesi'ye çıkar diye değerlendiriyorum.
Yani bu kadar kısa sürede böylesine bir vakanın raporunun çıkması mümkün değil mi? Öyle anlıyorum.
Kesinlikle mümkün. Normalde raporların gecikmesinin nedeni iş yükünün çok fazla olması. Ama şimdi her iş kenara ayrıldı muhtemelen. Bu iş en öne geldiği için herkes mesai kavramı da bitmiştir. Bunun üzerinde çalışıp hemen raporu tesis edeceklerdir. Yani Diyarbakır'da dün gördüğünüz pazardı ama bütün ekipleri davet ettiler ve olayın içindelerdi. Yani hani tatil günü ya pazar aslında.
Evet.
Öyle olduğu için ülke takip ediyor, kritik bir vaka olduğu için artık mesai kavramı da yok.
Hı hı.
Oldukça süratli bir şekilde rapor tanzim edilir. Yani Cuma'ya, pazartesiye herhalde ilgili savcılığa iletilir diye düşünüyorum.
Şimdi e, amca gözaltındaydı ve sorgu işlemleri devam ediyor amcanın ve e, Narin'in bedeni dere kenarında, dere yatağında bulunduktan sonra e, sabaha kadar amcanın sorgulandığını biliyoruz. Amcadan da önemli ipuçları geldiğini, cinayete ilişkin önemli bilgiler geldiğini e, biliyoruz. Tabii ki bunu ta, e, basın e, yayın yasağından dolayı pek paylaşamıyoruz ama amcanın aracında e, Narin'in bedeniyle eşleşen D N A örnekleri e, bulunmuştu. Kusmuk vardı, salya vardı, idrar vardı bunlar içerisinde. Tabii bunları da göz önünde aldığımızda, göz önünde bulundurduğumuzda Narin'in cinayetine ilişkin elimizde nasıl ipuçları var? Ne düşünüyorsunuz cinayete ilişkin?
Şöyle diyelim, şimdi amca tutuklu zaten cezaevinde.
Evet.
Artı arabada o bahsettiğiniz delilleri öncesinde Van Jandarma Bölge Laboratuvarı yani kriminal laboratuvar tespit etmişti. Şimdi dün yeni gelişme yirmi dört kişinin gözaltına alınması ve Narin'e ulaşılmış olması ve otopsinin yapılmış olması.
Evet.
Şimdi otopside ele geçen bilgilerle sorgu kombine edilecek. Yani orada soru sorarken ve çapraz sorgu yaparken artık elde bir ceset var ve bulgular var. Öyle olunca zaten yirmi beş kişi çok kalabalık bir ekip. Mutlaka birisi bilgi verince, çapraz sorguda diğerinin üzerine gidince bütün olay çözülür. Yani ben bu işin soruşturma kısmının bu hafta içinde çözüleceğini, adli tıp kısmının da işte hafta sonuna doğru çözüleceğini, bu olayın da haftaya pazartesi salı artık ülke gündeminde tam net olarak ortaya konacağını düşünüyorum.
Peki abinin kolunda da bir ısırık izi vardı, hatırlayacaksınız. Bir tespit yapılamamıştı o ısırık izinden. Ancak şimdi Narin'in bedeni de bulunduğu için dişlerden de bir örnek alındığını biliyoruz. Bununla ilgili neler söylersiniz? Geçmiş tecrübelerinize de dayanarak abi de cinayetin bir parçası olabilir mi sizce?
Şimdi bence e, diş konusunda bir gelişme kaydedilemeyecek. Çünkü abinin kolundaki ısırıkta sıkıntı şuydu. Üzerinden vakit geçmişti.
Evet.
Sanırım dokuz gün geçmişti. Şimdi yaralar ilk başta diz, işler, diz, diş izlerini net olarak gösterir ama hani kolumuzu ısırsak önce kızarır, sonra morarır, sonra yeşerir, sonra sararır ve lezyon özelliklerini, yara özellikleri kaybolur ve geniş bir morluk olarak kalır. O zaman adli tıp şunu dedi, hani Narin'in mi değil mi tespit edemedik dedi. Öyle olunca yine tespit edemeyecek.
Hı hı.
Şu an Narin'in çenesi muhakkak ki örnekleri alınmıştır, kalıpları alınmıştır. Yine tespit olmayacak ama burada abideki koldaki ısırık izi Narin'e mi ait kısmı sorguda çözülebilecek bir şey.
Hı hı.
Yani abi göz altında kaldı, sorgulandı. Bence öyle bir durum olsaydı onu söylerdi sorguda. Çünkü sonuçta sorgu dediğimiz şey ciddi bir şey. Öyle herkes hani e, birçok bilgiyi aktarıyor. O nedenle ben abi işin içinden çıkacağı kanaatinde değilim ama birçok kişi abiyi tabii e, şu an şüpheli olarak görüyor.
Evet, abi ve amca daha çok şüpheli gibi görülüyor. Şüphe okları onlara çevrilmiş durumda ama şöyle bir şey mümkün olabilir mi? Narin'in dişlerinde abinin D N A'sı olabilir mi? Bu şekilde bir sonuca ulaşılmaya çalışılabilir mi?
Çok güzel söylediniz. Zaten demin haberinizde de dişle ilgili örnekler gitti dediğiniz muhtemelen onlardı.
Hı hı.
Ve dişte abiye ait D N A var mı? Bu araştırılıyor.
Hı hı.
Eğer bu ortaya çıkarsa o zaman çok kıymetli. Demek ki Narin mücadele esnasında abisinin kolunu ısırmış olacak. Bu olayı gerçekten çok açıklığa kavuşturur. Yani çok kritik bir delil olur bu.
Evet, bir terlik detayı da vardı. Şimdi çuvalın içerisinde Narin'in terliklerinin olduğu bilgisi var. Ama Narin'in bulunduğu noktaya çok yakın bir yerde de o bulunan terlikler vardı. Aile bu terlikler Narin'e ait değil demişti. Ama şimdi ben şunu sormak istiyorum. Ee, siz de geçmiş tecrübelerinize, geçmiş olaylara e, göz önüne aldığınızda nasıl bir çıkarım yapabilirsiniz bununla ilgili?
Benim gördüğüm çuvalın içinden çanta, terlik, birkaç şey daha çıktı.
Evet.
Herhalde hani olay yerinde delil kalmasın diye çocuğu çuvala koyarken etraftaki her şeyi de işin içine kattılar. Hani çocuğun başka terliği de olabilir. Hani bir tane terliği yok ya, sonuç itibariyle birkaç terliği olabilir.
Evet, doğru.
Yani ayağındaki terlik çuvaldadır ama diğer terlikler de evin önündedir.
Evet, peki e, ilerleyen günlerde otopsi süreci nasıl işleyecek, nasıl bir yola gidilecek? Yani adım adım Nasıl iş, işleyecek bu cinayetin aydınlığa kavuşması?
Şimdi deliller kuryeyle İstanbul'a gelmiştir. Muhtemelen polis kuryeyle, belki uçakla, belki emniyetin aracıyla ama muhtemelen uçakla İstanbul'a intikal etmiştir. Dediğim gibi bu Diyarbakır'da da yapılabilirdi, Adana'da da yapılabilirdi. Çünkü adli tıpın oralarda da laboratuvarı var ama demek ki hani merkezde yapılsın diye tercih ettiler. Şimdi deliller işlenecek. Yani mikroskopla incelenecek, zehirler aranacak, artı D N A testleri yapılacak. Hepsi sonrasında otopsi yapan ekibe gönderilecek ve o ekip bir sonuç verecek ya da dosyayı komple İstanbul'a gönderecekler. Birinci İhtisas Kurulu hem bu tetkik neticelerini hem de otopside ele geçen bulguları birleştirip ölüm sebebi ve mekanizması hakkında rapor yazacak. Ama o zaman hani bir hafta on gün içinde çıkmaz. Çünkü sonuç itibariyle kurul daha e, yoğun bir iş. O zaman birkaç haftayı bulabilir. Ama dediğim gibi konu şu an Cumhurbaşkanı tarafından işin içinde olduğu için hani çok hızlı seyredecek gibi gözüküyor.
Evet, hızlı bir reaksiyon, hızlı bir sonuç bizler de bekliyoruz. Ve şöyle bir detay daha var. Köye girişler ve çıkışlar da aynı zamanda e, yasaklandı. Şimdi köyde o zaman e, diğer e, köydeki sakinlerin, köylülerin hepsinin D N A'sının alınması mümkün mü? Böyle bir yol izlenebilir mi?
Şimdi şu an defin nereye yapıldı ben bilmiyorum. Hani köyün içinde yapıldıysa birçok kişi girmiş çıkmış gibi gözüküyor ama normalde köye giriş çıkış evet yasaktı.
Evet.
Bu hem gelip bir şeyler anlatılmasın diye hem de hani oradan kimse gitmesin diye. Ama eğer şüpheli bir D N A bulunursa, mesela Narin'in dişinde farz edelim D N A içeren doku parçası var ve abinin de değil. Kimin diye bütün köyden yanak hücresi ya da kan hücresi alınır, analiz yapılır. Onda bir sıkıntı yok. Toplam yedi yüz kişi zaten. yedi yüzünden de yapılır. Hani erkekleri belki ayırırlar, çocukları ayırırlar falan. E, rahatlıkla yapılabilir. O dünyada da Türkiye'de de yapılabilen bir şey.
Peki e, şimdi cinayeti işleyen kişi ya da ona yardım eden kişiler Narin'in bedenini e, derenin içerisine bıraktılar. Üzerini taşla örtüp ve siz de söylediniz, üzerine basılmasın diye çalıların arasına gizlediler. Koku alınmasın diye suyun altına bıraktılar. Şimdi bu cinayeti işleyen ya da yardım eden kişiler acaba bu ilk cinayet olabilir mi sorusu akıllara geliyor. Çünkü aslında e, biraz tecrübeli diyebilir miyiz buna?
Şimdi onlar ne kadar tecrübeli o kısmı bilemeyiz ama belli profesyonelce hareket etmişler ama asıl bence üstünde durmanız gereken asıl ölen abla.
Evet.
Yani abla dilsiz, sağır ve belki de zihinsel özürlü, bedensel özürlü merdivenden düştü, öldü deniyor.
Evet.
Otopsi yapılmamış, yedi sene diyorlar ve o da incelenmeli. Belki mezarı bile açılmalı. Yani o gerçekten daha bu olay kadar sıkıntılı bir soru işareti ihtiva eden bir durum.
Evet, onunla ilgili de gelişmeler olacaktır önümüzdeki günlerde. Peki siz bütün verileri bir baktığınızda, göz önüne aldığınızda cinayetin şekliyle ilgili aklınıza ne geliyor? Nasıl bir cinayet işlenmiş olabilir? Sizin aklınıza gelen ilk senaryo ne?
Yani senaryo değil ama sizin aktardığınız, basına, kamuoyuna sunan, sunulan bilgilerden nefessiz bırakılıp öldürülmüş. Çünkü kestirici alet, ateş, silah gibi bir şey yok. Akabinde çuvala koyup cesedi ortadan kaldırmaya çalışmışlar. Normal, hani her zaman bizim günlük hayatta gördüğümüz olaylardan birisi gibi gözüküyor. Olayın tabii bütün ülke gündemine girmiş olması ayrı bir konu ama buna benzer olaylar ülkede zaten yaşanıyor sürekli.
Peki genel olarak otopsi sonucundan nasıl bir şey çıkar? Sizin bununla ilgili öngörünüz nedir?
Deliller ortaya konur ve Narin'in vücudunda başkasına ait herhangi bir kalıntı varsa o da ortaya konar. Ona göre de soruşturma yürütülür. Dediğim gibi jandarma, savcılık zaten işin içinde. Orada gelecek delillere göre sorgu içeriği de zenginleşecek ve e, bu kadar insan da herkes birbirini ele verecek. Yani konuyla ilgili benim sıkı olayım yok, işte şu yaptı diye hepsini anlatacak.
Evet efendim, çok teşekkür ediyoruz aktardığınız bilgiler için. Gerçekten de çok oldukça önemli detayları bizimle paylaştınız. Narin'in cinayetiyle ilgili Profesör Doktor Nevzat Alkan, adli tıp uzmanı bizimle birlikteydi efendim. Tekrar çok teşekkür ediyoruz.